Kurucu Başkanımız Mümtaz Koru bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Konya'nın Meram semtinde doğmuştur. Babası Nakıboğulları sülalesinden Hacı Bahri Efendi Konya'nın saygın eşraflarındandır. Annesi Hacı Hatice Hanım, Konya Belediye Reisliği yapan Hacı Fasih Efendi'nin kızıdır. Mümtaz Koru bin dokuz yüz beş yılında Konya Vilayet İdadisi'nden mezun olmuştur. Bundan sonra Konya Belediye Katipliği, Konya Maarif İdaresi Katipliği görevlerinde bulunmuştur. Memuriyeti devam ederken Konya İdadisi'nde matematik öğretmenliği de yapmıştır. Bu arada yeni açılan Konya Hukuk Mektebi'ne kaydolmuş ve bin dokuz yüz on iki yılında mezun olmuştur. Daha sonra Fransa'ya giderek Marsilya Ticaret Mektebi'nde ekonomi tahsiline başlamış, fakat Birinci Cihan Savaşı'nın çıkması üzerine bin dokuz yüz on dört yılında tahsilini yarım bırakarak yurda dönmüştür. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Konya İktisadi Milli Bankası Müdürlüğü yapmış, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Ziraat Bankası Konya Merkez Şubesi Müdürlüğü'ne atanmış, daha sonra Ankara Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü'ne Krediler Genel Müdürü olarak uzun süre çalışmış ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında da emekli olmuştur. Mümtaz Koru on sekiz yıl öğretmen, yirmi dört yılda bankacı olarak çalışmıştır. Emekli olduktan sonra da bir süre avukatlık mesleğini yapmıştır. Mümtaz Koru, Konya Defterdarlığı mümeyyizi olan Hacı Nafiz Efendi'nin kızı Güzide Hanım'la evlenmiştir. Çocuğu olmamıştır. Onun kendi deyimiyle evladı Konya Veremle Savaş Derneği'dir. İkinci Cihan Savaşı'ndan sonra bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de verem hastalığı korkunç boyutlara ulaşmıştır. Ülkemizde başlatılan verem mücadelesine katkıda bulunabilmek için bin dokuz yüz kırk sekiz yılında emekli olup Konya'ya dönünce Konya Veremle Savaş Derneği'ni kurmuştur. Vefat ettiği altı Ocak bin dokuz yüz altmış iki tarihine kadar maddi ve manevi her türlü çalışma ve fedakarlığı göstererek Konya'da Veremle Savaşı başarıyla gerçekleştirmiştir. Kabri Mevlana Türbesi yanında bulunan Üçler Mezarlığı'nda bulunmaktadır. Bugün kurucu başkanımız Mümtaz Koru Bey'i bir kez daha rahmetle anıyoruz. Kurucumuzun vefatından sonra görevi eşi Güzide Koru Hanım bin dokuz yüz altmış iki yılında devralmış ve ondan sonra devralan başkanlar onun yolunda yürümüşler ve Konya